Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Celal Şengör'e, sen nasıl bir mahluksun ki ateist profesörlerin Big Bang teorisinin ispatlanmasıyla alemin bir noktadan neşet ettiğinin birçok yönle ispat makamında karar kılmasıyla biz bir yaratıcıyı kabul etmek zorundayız derken sen nasıl boku yersin? Çünkü boku yersin çünkü aklın yok. Zeka var yani, marifet var, zeka yok. Yani zeka var, marifet var, aklın yok. Yani bir ruh meselesi var. Yani her şeyden öteye bir ruh meselesi var. Bir üç dünyamız var bizim ya. Bir batınımız var. Görünenden ayrı bir batınımız var. Bunun gafilliğini de olmak cahil işidir. İnsan en azından kendi şeyinden görür. Kendinden görür batını, ruhu. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.